Ses, ses. Ses bir iki üç. Ses geliyor mu? Evet arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni oyunla arkadaşlar. Korku oyunu da bu. Evet arkadaşlar, gezegen patlatmacı oynayacağız arkadaşlar. Dünya patlatacağım sayılır. Dünya patlatayım arkadaşlar. Bakın bir sürü dünya patlatabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar gezegen patlatmacı oyunu arkadaşlar bu. Arkadaşlar adı, e, adı Solar Smash bir Planet Smash Devastator oyunu arkadaşlar. Oyun ismi burada yazıyor zaten. Arkadaşlar olmazsa siz de abone like tuşuna basın arkadaşlar. Abone like tuşuna basmayı unutmayalım. Daha istiyorsanız abone like atın arkadaşlar. Destek verebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet. Ay. Dur arkadaşlar, bir tane patlatma şey vardı ya. Dur bir dakika. Bu ne? Aa, bunu eklemeyi biliyoruz. Ama ne yapacak ki? Evet arkadaşlar, bunu almayacağız. Dur. Bende bir sürü görev var ya. Evet. Biz en iyisi dünya patlatayım arkadaşlar. Dün dünya patlatayım da. Aa, dur bomba atayım mı? Bak bomba atayım mı valla? Bomba geliyor. Evet, dünya bomba geliyor arkadaşlar. Ama patlayacak mı acaba? Evet, patlatıyor mu arkadaşlar? Oo, patladı vallahi. Dur, bize bir tane bomba vardı, onu kullanmak istiyorum ya. Bu ne? Bir daha dene. Patlıyor mu? Vallahi patladı ha. Ha dur, simple ne? Bu böyle oluyormuş. Ha bu ne lan? Aa, ortadan ikiye ayrıldı. Aa, aşağı baksanıza. Oha, ortadan ikiye ayrıldı. Ortadan bir delik açtım resmen baksana ya. Ortadan bir delik açtım resmen. Delik oldu. Aa, bunlara bayağı Aa, dur, aa, bu ne? Uzay çağırayım mı? Uzaylı gelsin. Aa, uzay geliyor bak, uzaylı geliyor. Şu an aslında dünya uzay geliyor. Dur şu an ne yaptı şimdi? Evet, şey konuşmuyor. Niye konuşmuyor oyun ya? Evet abi, içine girdi. İçine girdi galiba. Ne güzel bu ya. Asteroid çarpıyor mu? Asteroid çarpınca ne oluyor? Asteroid dünya severser. Asteroid çarpıyormuş arkadaşlar. Asteroid çarpıyormuş. Göktaşı yani. Güneşten meteor düşüyor. <laughs> Fazla attım galiba. <laughs> Arkadaşlar bakın dünyaya böyle çarpıyor herhalde. Kafası burada. Asteroid çarpıyor.
Aa, en büyüğü geliyor bak. En büyüğe bak. Baksanıza. En büyüğü geliyor. Bak şimdi bak. Dünyanın içine içine şimdi bak. Dünya asteroid çarpıyor. Bak şimdi bak. Yakınlaştı. Geliyor. Oh, patladı vallahi baksanıza. Merkür. Bakalım dünya Merkür çarpınca ne oluyor arkadaşlar? Merak ediyor musunuz? Dünyaya Merkür çarpınca ne olacak? Evet şimdi geliyor. Arkadaşlar Merkür de valla. Ondan sonra Mars var. Mars'ı deneyelim. Geliyor valla. Az kaldı. Çarpıyor. Oo. Patladı vallahi. Ana patladı mı lan? İçine girdi. Dur şimdi. Bir sürü şey var burada ya. Dur bunu söyleyeyim mi? beş lira söyleyeyim. Ya Mars çarpsın mı dünyaya? Asteroid tabii. Dünya su çarpıyor. Şu an büyük asteroid çarpıyor. Evet, dünya şu an büyük asteroid çarpıyor. Evet arkadaşlar az bir şey kaldı bak. yedi bir kişi öldü herhalde. Ama da yaşam var herhalde. Evet, yaşanmaz hale geldi bak. Evet, dünya şu an yaşanmaz hale geldi. Yani yeter. Burada bir sürü gezegen falan var. Burada bir sürü gezegen falan var. Bir dahaki videoda hangisini aşırı parçalayayım? Onu yorumda yazabilirsiniz. Jüpiter var, Mars var, Venüs var. Burada bir sürü kostümü de var. Aa, kendi gezegeni yapabiliyoruz. Aa dur. Aa aşağı. Baksanıza. Kendi gezegeni yapabiliyoruz burada. Dur şimdi. Aa, bunu boyayabiliyorum. Dur bu ne? Aa dur. Araba var lan burada. Aa. Bir dakika, bu arabayı alamadım ben ya. Araba geliyor. Baksanıza. Aa. Kendi gezegeni yaptım valla. Nasıl bunu boş ver diyelim arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı atıp destek verirseniz hoşça kalın.